yetmiş nokta yedi. beş dakika durmak bile erimenize neden olabilir. Yazın en sıcak zamanlarını yaşadığımız şu dönemde aramızda kış mevsiminin gelmesini sabırsızlıkla bekleyenler olabilir. Fakat yaz mevsimini sevenlerin dahi sıcağına tahammül etmekte zorlanacağı ve hatta hiç hoş karşılamayacağı aşırı sıcak bazı yerler var. Dünyanın hiç de yaşanılabilir olmayan bu yerleri canlılar karşısında misafirperverliğin ne olmadığı konusunda sınırları test ediyor. İşte dünyanın en sıcak on yeri. on numara Bangkok, Tayland. Bu dumanlı ve nemli şehir, Dünya Meteoroloji Örgütü tarafından gezegenin en sıcak şehri seçildi. Bangkok'un yıllık ortalama sıcaklığı yirmi yedi nokta yedi derece. En sıcak günler Aralık ayının sonlarına ve Ocak ayının başlarına kadar uzayabiliyor. Dünyadaki bazı bölgeler Bangkok'tan çok daha sıcak olmasına rağmen şehrin bu listede olmasının en önemli nedeni çok uzun süre sıcak kalabilmesi. Sıcaklık geceleri bile epey zorlukla düşer. Böylece kesintisiz devam edebilir. Telegraph'ın belirttiğine göre Bangkok sıcaklık bakımından yıl boyunca oldukça rahatsız bir yerdir. dokuz numara Şanlıurfa, Siverek. Türkiye'de iklim bakımından dolayı bazı şehirlerimiz çok sıcak olabiliyor. Türkiye'de kaydedilmiş en yüksek sıcaklık bin dokuz yüz doksan üç yılında kırk sekiz nokta sekiz derecesiyle Mardin'in Kocatepe ilçesine aitti. Etkili sıcak havalarla kurulan Muğla'nın Milas ilçesi de kırk beş nokta yedi santigrat derecesiyle ikinci sırada yer alıyordu. Çanak yapısından dolayı sıcaklığın daha fazla etkili olduğu Milas'ta ise vatandaşlar özellikle nemden çok şikayetçiler. Milas gibi sıcak olan diğer şehirler ise başta Şanlıurfa, Adana, Antalya ve diğer Güneydoğu illeri olmak üzere kendi yerlerinde sıcak rekoru kırmaya devam ediyor. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesi de bu sene altmış dereceye ulaşınca an itibariyle Türkiye'nin en sıcak yeri oldu. sekiz numara Tirat Zivi, İsrail. Tirat Zivi, deniz seviyesinden yaklaşık iki yüz yirmi bir metre yükseklikte bulunan Beit Shean Vadisi'nde yer alıyor. Vadi yaz aylarında sıcağın altında kavruluyor. Haziran bin dokuz yüz kırk ikide bu yerleşim yerinde görülen elli üç nokta sekiz derece o güne kadar Asya'da ölçülen en yüksek sıcaklık değeriydi. Isıdan korunmak isteyen sakinlerin evlerinde havuzlar var ve her evde bir gölgelik bulunuyor. yedi numara Timbuktu, Mali. Timbuktu istikrarlı artan bir nüfusa sahip ve Sahra Çölü'nün sınırlarını yavaş yavaş aşmaya başladı. Şehir için çölleşme büyük bir endişe kaynağı. Çünkü büyük kum tepecikleri kentin hemen yanında uzanıyor ve kimi zaman sokaklar kuma gömülüyor. Sıcaklıklar burada da çok yükselebilir ve elli dört nokta beş dereceyi görebilir. Bunu hafifleten tek şey Nijer Nehri'nin suları ise yaklaşık yirmi beş kilometre uzaklıkta. altı numara Kebili, Tunus.
Tunus'un merkezinde bir çöl vahası olan Kebili, ironik bir şekilde Kuzey Afrika sıcağından kaçmak isteyen insanların gittiği bir yer. Çünkü en azından burada gölge sağlayan palmiye ağaçları ve kendinizi içine atıp serinleyebileceğiniz su kaynakları bulunuyor. Bununla birlikte yüksek sıcaklıklara hiç yabancı olmayan Kebili'de görülen elli beş derecenin üzerine çıkan sıcaklıklar Afrika'da kaydedilmiş en yüksek değerlerden bazıları. beş numara Rub al-Khali, Arabistan Yarımadası. Dünyanın en büyük kum çölü olan Rub al-Khali, Suudi Arabistan, Umman, Yemen ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden oluşan Arap Yarımadası'nın yaklaşık üçte birini kapsıyor. Anlaşılan burası gittikçe ısınıyor. Hem sıcak hem de kupkuru. elli altı dereceyi geçen yüksek sıcaklıkların kaydedildiği bölgede yıllık yağış miktarı üç santimden daha az. Rub al-Khali, insanlar için o derece yaşanması zor ki yaşam desteği olmaksızın yürümek çok zor. dört numara Ölüm Vadisi, Amerika. Kaliforniya'nın Mojave Çölü'nde bulunan Ölüm Vadisi, Kuzey Amerika'nın en düşük, en kurak ve en sıcak bölgesi. on Temmuz bin dokuz yüz on üçte ölçtüğü elli altı nokta yedi derece ile ölçülmüş en yüksek hava derecesi rekorunun sahibi. Dünya Meteoroloji Örgütü bu kaydın bir önceki sahibi Libya'daki El Aziziye'deki hava ölçümünü geçersiz kılarak iki bin on ikide yerine Ölüm Vadisi'ndeki bu kaydı geçerli kabul etti. Ölüm Vadisi'nin yakınlarında yer alan Phoenix şehri de sıcaklıklardan nasibini almıştı. Sokak lambaları, çöp konteyneri ve plastik olan pek çok malzemenin erimesi sosyal medyada çok konuşulmuştu. üç numara Yanan Dağlar, Çin. Tian Shan Sıra Dağları bir parçası bu dağlar. Olasılıkla kırmızı kum taşının aşınması sonucu alev benzeri şekiller almasıyla oluşmuş. Ancak adının kaynağı sadece bu görüntü değil. Bu dağlar gerçekten cızırdıyor. Bilimsel açıklama elli milyon yıl önce Himalayaların oluşması sırasında yeryüzü üzerinde tektonik plaka hareketleri sonucu oluştuğunu gösteriyor. Güneş ışığında bakıldığında ısı dalgasıyla oluşan bulutlar dağda bir yangın olduğu yanılmasına neden oluyor. Her yaz güneşin en kızgın olduğu zamanlarda dağların en yüksek noktasında sıcaklık bazen altmış altı dereceye kadar çıkabiliyor. iki numara Avustralya Kırgı Bayırları, Avustralya. Avustralya yeryüzündeki en kurak kıta ve iç kısımlarının büyük bir kısmı çöl. Bu bölgede çok az insan yaşıyor. Doğru sıcaklık okumaları ya yetersiz ya da mevcut değil. Çünkü çok fazla yaşamın var olmadığı bu üç noktadaki diyarlarda sofistike hava istasyonları kurmak için hiçbir neden yok. iki bin üçte Modis'in yakaladığı altmış dokuz derecelik bir başka yüksek kara ısısı buraya ait. bir numara Lut Çölü, İran.
Canlı barındırmayan İran platosundaki geniş bir tuz çölü dünya üzerindeki en sıcak yerdir ve boşluk çölü de denir. Kimsenin buradaki sıcaklığı düzenli olarak takip etmek gibi korkunç bir işi gerçekleştiremeyeceği bir ortam. MODIS uydusunun yaptığı yedi yıllık bir çalışma sonucunda iki bin dört, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yedi ve iki bin dokuzda dünya üzerindeki en yüksek sıcaklıklar burada görüldü. iki bin beş yılında yetmiş nokta yedi dereceyi gören Lut Çölü dünyanın en sıcak bölgesi olarak resmen onaylandı. Bonus El Aziziye, Libya. on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide El Aziziye dünyanın herhangi bir yerinde ölçülen en yüksek hava sıcaklığına sahipti. elli yedi nokta sekiz derece. Dünya Meteoroloji Örgütü iki bin on ikide yaptığı açıklamayla doksan yıl boyunca geçerli olan bu ölçüm kaydının artık geçersiz olduğunu ilan etti.